Onlar zamanın bir parçasıydı yalnızca. Bugün belge oldukları çıktı ortaya. Aranıp bulundular. Saklanıp korundular. Adlarını minyatür, resim, gravür koydular. Zor. altı yüz yıllık dolu dolu yaşanmış bir tarihi anlatmak. Konu Osmanlı İmparatorluğu. Sosyal, siyasal, ekonomik, askeri, kültürel, teknolojik açıdan Osmanlı İmparatorluk tarihini renklere, desenlere sığdırabilmek gerçekten çok zor. Evet, bu minyatürler, bu gravürler ve yağlı boya resimler yaşadıkları zamanın belgesel tanıkları. Geçmişin karelerde donduğu, kuşaklarda değer bulduğu bir hüzün ya da sevinç gösterisi. Günümüzden çok gerilere, Osmanlı İmparatorluğu dönemine doğru başlattığımız yolculuğun bugünkü konusu kadın. Osmanlı kadınının giyimi, kuşamı.
Türk giyim kuşamı ile ilgili en iyi e, belgeler, minyatürler, gravürler, yağlı boya resimler oluyor. Bu görseller e, bize dönem dönem Osmanlı İmparatorluğu'ndaki giyim kuşam konusunda bilgi veriyor. E, şöyle kısaca özetlemek gerekirse minyatürler arasında Levni ile Buhari'nin yaptığı çalışmalar e, hakikaten e, değerli belgeler oluşturuyor. Yabancılara baktığımız zaman da Lady Montagu, Van Mour, e, Pardo gibi isimler e, on yedi on sekizinci yüzyıl konusunda bize bilgi veriyor. E, tabii yağlı boya çalışmaları da mevcut. Pek çok yağlı boya resimler de var. Mesela Zonaro bu konuda fevkalade güzel örneklerle karşımıza çıkıyor.
Osmanlı kadını evde, çarşıda, törende farklı. Köyde, şehirde, sarayda farklı kıyafetlere bürünmüş. Giyim, bütün olarak bir kültür ürünü. Yaşam tarzının bir yansıması, belki aynası. Eski zaman sandığı ve işlemeli bohça. Açıl bohça açıl. Kınalı ellerde renklenen bu öyküyü anlat. Sandıkların, adı sanı olmayan bu müzelerin, geçmiş zamanlarda giyinilip kuşanılanları özenle saklayıp koruduklarını anlat.
Tığ, iğne, iplik ve kumaş, becerikli ellerde şekilden şekillere girmiş. Çeyiz olup evlenme çağına giren genç kızların ekonomik durumlarını anlatmış. Yastık, havlu, örtü, bohça, gelinlik olmuş. Osmanlı İmparatorluk döneminde giyilen gelinliğin adı bindallı. Zamanın giyim kuşam zevkini, el becerisini, kadife ve atlas kumaşlara metal ipliklerle işleyerek yansıtan bir sanat eseri. Düşlerden gerçeğe süzülen bir dal, bir çiçek, bir yaprak olarak konuverdi kadifenin atlasın üstüne. Bir üst, bir alt, bir sabır. Bir emek oluverdi. Elden ele, sandıktan sandığa, anadan kıza ve sonsuzluğa ulaştı. Gelin ve kına, yeni tütmeye başlayan bir ocağın habercisi. Burası kız evi. Renk renk, çeşit çeşit bindallıların kına gecesi gösterisi. Anne üzgün, evden gidiyor bir tanesi.
Bakalım oynasınlar, bakalım bir araya gelince. Bindallılar e, genelde çarşı kesiminde üretiliyor ve çarşıda bindallılarıyla ünlü olan İstanbul'un kapalı çarşısı var. Selanik önemli bir merkez, İşkodra'da önemli bir merkez. Ve bir defa eve bindallı alındı mı bunu alınan kişi başkasının düğününde de giyiyor. Yani son derece ekonomik bir olay da var. Yani bir defaya mahsus giymiyor. Bir defaya mahsus bu giysiyi giyip kaldırmıyor. O giysiyi ondan sonraki bütün törenlerde o gelin taşıyor. E, bu da önemli bir şey tabii. Sonra yirminci yüzyılın başında giderek bindallıların yerini beyaz gelinliğe bıraktığını görüyoruz. Bu da birdenbire olmuyor. Önce beyaz bindallılar karşımıza çıkıyor. Duvaklarda bir değişiklik başlıyor. Başlıklar değişiyor ve sonuçta bugün olduğu gibi beyaz gelinlik giyiliyor. Günümüzde, günümüzde Üsküp, Kostivar gibi merkezler hala Osmanlı dönemindeki gibi bindallıyla gelin oluyorlar ve kına gecesi düzenliyorlar.
on yedinci yüzyıl kadınının giyim kuşamı Levni tarafından ölümsüzleştirildi. Onun yaptığı minyatürler, Lale Devri'nin yaşam biçimini ve giysilerini anlatması açısından son derece önemli.
Sultan üçüncü Ahmet dönemindeki neşeli günlerin sergilendiği müzisyenler ve rakkase minyatürü. Sütunlu bir kemer altında hanımlardan oluşan bir saz heyeti. bin yedi yüz yirmi yirmi beş yıllarını aktarıyor bize. Çizgili şalvarı, sarı sırma bürümcük gömleği ve uzun kollu entarisiyle yemenisini bağlayan kadın. Geleneksel sokak giyimi içinde günümüze ulaşan ferraceli kadın, etek uçlarından entarisi gözüküyor. Modadaki değişimi yansıtan bu minyatür ise şeffaf başörtülü genç hanım. Bahçede iplik eğiren İstanbul hanımı. Lale devrinde moda olan yeni sokak giyim tarzını yansıtan ferraceli kadın. Bürümcük gömlek, uzun yenli hırkası ve entarisiyle karanfilli hanım. Hepsi Levni imzalı.
Minyatürler arasında Buhari'nin çizgileri hakikaten çok detaylı, çok ince olarak yapılmış, çok güçlü örnekler oluyor. Kumaşın en ince kıvrımı, üstündeki desenleri bile burada verilmiş. Yani baktığımız zaman Buhari'nin albümüne e, hanım giysilerinin kumaş cinsine mesela selimiyeleri görüyoruz. Çok önemli bir şey. Yitirdiğimiz, kaybettiğimiz kumaş türlerini orada bulabiliyoruz.
Kumaş. Alınıp satılan mallar arasında ilk akla geleni. Çünkü giyimin ana maddesi. Pamuk, yün, ipek dokunarak kumaş olmuş. Kadını süslemiş. Osmanlılar kumaşa çok önem vermiş. Saray, kumaş dokumacılığını hep kontrol altında tutmuş. Kalite ve üretim koşullarını belirleyen kanunlar çıkarmış.
Osmanlı İmparatorluk döneminde bu mesleki eğitimin ilginç bir uzantısı var. Ee, aşina kadınlar ismi verilen hanımlar evden eve dolaşarak bir tür yaygın eğitim yapıyorlar ve giyimle ilgili bilgiler veriyorlar.